Çanakkale'de bir karetta karetta bir limana kadar zorlukla yüzebildi. Onu o halde görenler ne olduğunu anlam veremedi. Zavallı hayvanı denizden çıkarmak istediklerinde şoke eden bir olayla karşılaştılar. İnsanlıktan nasibini almamış olan biri ya da birileri karetta karettaya bakın ne yapmıştı.
Kocaman bir taş bağlayıp ayağından atmışlar denize.
Kim neden yapar bilinmez. Karettanın ayağına parke taşı bağlayıp denize attılar.
Dur oğlum dur, sakin sakin bırakacağız.
İşkencenin adresi Çanakkale.
Çıkardık ayağını, ipi aldık.
Doğa Koruma ve Milli Parklar yetkilileri denizde karetta karettanın ayağına bir cismin bağlı olduğunu fark etti. Zavallı hayvan güçlükle ilerleyebiliyordu.
Ayağında yara yok.
Bakın.
Sadece ip sıkmış.
Kocaman bir taş bağlayıp ayağından atmışlar denize.
Zavallı hayvanın ayağına bir iple parke taşı bağlanmıştı. Hemen o taşı çıkarmak istediler ama pek de kolay olmadı.
Yaklaşık bir saattir, belki iki saattir uğraşıyor çıkarmak için.
Irgana bağlamış ya.
Karetta karettanın ayağına bağlı taş çıkarıldı, muayenesi yapılan hayvan denize bırakıldı.
Çıkardık ayağını, ipi aldık. Kocaman bir paket taşı. Yazık, yazık, günah.
Paket taşı da bu.
Ve bunu zor zahmet yüzdürmeye çalışıyordu. Dur oğlum dur, sakin, sakin bırakacağız.